Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Arkadaşlar sekiz bitin üstüne tek tek basınca bir şey oldu arkadaşlar. Bakın. Üstüne basıyorum. Böyle ekran çıkıyor. Tek tek bastım üstüne. Ve ondan sonra beni Google'a atıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra bir dakika dur bir. Bir açılsın. Hı. Şimdi yukarı kaydım. Şu tarama ekrandan mı çıkalım? Şu anda açılmadı. Hadi açıl artık. Ay arkadaşlar. Ha, dur daha açılmadı. Ve ondan sonra böyle bir oyuna atıyor bizi arkadaşlar. sekiz bitin oyunu. Oo, oo, merhaba sekiz bit. Selam kardeşim. Olsun. Oo, gel gel. Olsun. Oo, gel bakalım ha uzaylı. Uzaylı mısınız siz? Aa, şu portala girmeyelim. Portala girersek kaybederiz. Aa, şu brawl yıldızını al. Aldım aldım aldım. Ay ay ay. Oha. Allah, çar gök taşına çarptık. Gelin buraya uzaylılar. Sizi pis uzaylılar. Allah. Aa, abi ya. Ve game over. Hı, yanlışlıkla şeye girdim ben. Portalın içine girdim. Hı. Allah! Gelin gelin bak, gel bakalım seni buraya pis uzaylı. Ay ay ne ay pis uzaylı gel bakalım gel. Ay lan ya oğlum ya. Oğlum daha alışmadım iyi oynamaya. İyi oynamaya yakınlarda alışırım. Uzaydayız. Oo, oo ne kadar hızlı gidiyor. Gel gel. Lan oğlum kendi kendime kötü oluyor. Tamam tamam tamam. Ay oğlum az daha portala gidiyordu. Allah ya. Oğlum. Niye portalın içine gittim?
Gel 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 gel. Ay. Aa, uzaylı. Merhaba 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 bakalım. Git gel bakalım buraya uzaylı. Ha şu Brawl yıldızını da alalım. Az daha portalın içine giriyordum. Göktaş çarptı bana. Ay ay abi öldüm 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 öldüm. İki canlı. İki can. Hayır. Hayır. Bırakın beni. Oğlum beni öldürdüler. Ya. Bir kere bir kazanayım ya. Gel bakalım buraya. Gel göktaşları. Bak uzaylı gel. Al sana uzaylı. Sen uzaylı mısın kardeşim? Tamam tamam Brawl yıldızını da aldık. Ay. Lan ne ara öldüm ben? Hayır. <laughs> Ya. Yine mi? Yine mi ya? Ay, ne oluyor ya? Tamam bir şey yok. Geliyoruz kardeşim. Gel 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 gel. Git buradan seni uzaylı. Seni uzaylı. Brawl yıldızını da alalım. Ben ona Brawl yıldızı diyorum ama ya. Buna ne denir? Ben ben Brawl yıldızı diyeceğim buna. Oğlum, Göktaş hiçbir... Allah bir can. Bir canım kaldı. Hayır. Allah oğlum. Çarpıştık uzaylıyla. Oğlum bir kere bir kazanayım ya. Bu oyunda hiç kazanamadım ben. Hay bakalım. Şarjım bitiyor. E, şarjım bitiyor, hayır.
Allah. Beş kere daha oynayayım. Altı kere daha oynayayım. Dört kere daha oynayayım da videoyu bitireyim. Git buradan seni uzaylı. Ha, neyse uzaylıyı öldüremedik. Ha tamam, öldürdük. Allah. Oğlum. Al bakalım. Ya yanlışlıkla yine portala girdim. Gemi, uzay gemiyle. Oğlum tamam diyelim. Oğlum ben dört el attım. Neyse bir el, bir, neyse bir el daha atayım, ondan sonra videoyu bitireyim. Oo, ne kadar da hızlı gidiyorum şimdi. Gel bakalım. Al bakalım. Oğlum. Arkadaşlar, gençler, videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Gençler. Ve videomuz burada sona erdi ve görüşmek üzere gençler.